Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Miss Tarsus.
8 numara, önceki yarışlarında gösterdiği performans ve mesafe uyumu dikkat çekiyor.
Arslan Khan.
1 numara, son yarışlarında aldığı derecelerle dikkat çeken bir isim.
Miracle Rhythm.
5 numara, kilo avantajı ve önceki yarışlardaki dereceleriyle öne çıkıyor.
Glorious Life.
3 numara, uzun bir aradan sonra koşacak olsa da, önceki performansı umut verici.
Gold Company.
4 numara, pist uyumu ve jokey katkısıyla sürpriz yapabilir. Tarçın Kız, 7 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans ve kısa mesafelerdeki başarısı dikkat çekiyor. Çelikoviç, 3 numara, son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer alması ve cim pistteki uyumu avantaj sağlıyor.
Barbuda.
2 numara, önceki yarışlarda elde ettiği birincilikler ve jokeyinin tecrübesiyle öne çıkıyor. Sancakalan, 5 numara, 1400 metre mesafede elde ettiği başarılı sonuçlar, bu yarışta da iddialı olabileceğini gösteriyor. Görkemli Dağ, 1 numara, kısa mesafelerdeki hızlı çıkışları ve jokeyinin katkısıyla dikkat çekiyor. Çerkezköylü, 1 numara, son yarışında 1400 metredeki performansı ve yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor. Arizona River, 3 numara, 1500 metredeki önceki başarısı ve son yarışındaki ikinciliği ile formda görünüyor.
Dee Dee Lazy.
4 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek dikkat çekiyor. Fireşca, 2 numara, kısa mesafelerdeki hızlı çıkışları ve son yarışındaki birinciliği ile öne çıkıyor.
Golden Apple.
7 numara, düşük kilosu ve son yarışındaki ikinciliği ile avantajlı bir konumda.
Supersonic Boom.
6 numara, 1500 metredeki önceki birinciliği ve jokey katkısı ile dikkat çekiyor. Çelik Mengene, 1 numara, önceki yarışlarda istikrarlı bir performans sergileyen bu at, kısa mesafelerdeki başarısıyla dikkat çekiyor.
Dance of Wind.
2 numara, son yarışında iyi bir derece elde edemese de, jokeyinin tecrübesiyle bu yarışta daha iyi bir performans gösterebilir. LR Scorpion, 3 numara, handikap avantajı ve son yarışlardaki dereceleriyle bu yarışta sürpriz yapabilir. Lıbın Divara, 4 numara, son yarışlarında bekleneni veremese de, düşük kilosu ile bu yarışta daha iyi bir performans sergileyebilir.
Son of Star.
5 numara, son yarışında 1200 metrede iyi bir derece elde etti, bu mesafede yine iddialı olabilir.
First Rose.
6 numara, önceki yarışlarda kısa mesafelerde iyi dereceler elde etti. Bu yarışta da benzer bir performans gösterebilir.
Pershing Boy.
1 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle uzun mesafelerdeki başarısıyla dikkat çekiyor. Bıçkıdereli Ege, 8 numara, kısa mesafelerdeki hızlı çıkışları ve son yarışlardaki dereceleriyle öne çıkıyor.
Red Candy.
2 numara, yüksek handikap puanı ve deneyimli jokey ile bu yarışta iddialı olabilir. La Bombonera, 4 numara, pist tercihi ve mesafe uyumu sayesinde bu yarışta avantaj sağlayabilir. Zuataneo, 11 numara, geçmişteki birincilikleri ve uygun kilosuyla sürpriz yapabilir. Kaşmir Tay, 11 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve bu mesafede iyi sonuçlar alabilir. Uluteyn, 5 numara, son yarışlarında kısa mesafelerde iyi dereceler elde etti. Bu yarışta da etkili olabilir. Altın Ender, 3 numara, Jockey'nin katkısıyla bu yarışta öne çıkabilir, son yarışlarında iyi bir form yakaladı. Prens Kora, 2 numara, uzun mesafelerdeki tecrübesiyle bu yarışta avantaj sağlayabilir. Prenses D, 9 numara, pist tercihi bu yarışta ona avantaj sağlayabilir. Son yarışlarında iyi bir form gösterdi. Boğaz Çocuğu, 6 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergilemese de, uzun mesafelerde daha iyi sonuçlar alabilir. Bahçederebeyi, 5 numara, son yarışlarında birincilikler elde etmiş olması, formda olduğunu gösteriyor. Kızıl Gezegen, 2 numara, 2200 metre mesafede daha önce iyi dereceler elde etmiş, bu mesafede avantajlı olabilir. Eyyamı Bahur, 1 numara, Jokey Mustafa Çiçek ile uyumlu bir ikili oluşturmuş, bu da performansını artırabilir.
Zagros Aslani.
8 numara, daha hafif kilosu ve genç yaşıyla dikkat çekiyor, bu avantajını kullanabilir. Eparvın, 9 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyememiş olsa da, tecrübesiyle fark yaratabilir. Kopuk Uçurtma, 10 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans ve uygun mesafede koşması avantaj sağlıyor. Bu da 5'te Gülü, 1 numara, önceki yarışlarda elde ettiği dereceler ve jokey uyumu dikkat çekiyor. Yalnız Turbo, 7 numara, kum pistteki performansı ve mesafe uyumu ile öne çıkıyor. Ferman Yazar, 3 numara, kısa mesafelerdeki çıkış hızı ve önceki dereceleri umut verici. Boğaziçi Beyi, 2 numara, son yarışında gösterdiği performans ve dinlenmiş olması avantaj sağlayabilir.
Brusk Şat, 1 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve 2000 metre mesafede iyi dereceler elde etti.
Mr. Monk.
2 numara, 2000 metre mesafede daha önce koşmuş ve iyi bir derece elde etmiş olması avantaj sağlıyor.
Baba Itek.
4 numara, son yarışında 2000 metre mesafede birincilik elde etmesi dikkat çekici. Strakov, 5 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek dikkat çekti.
Sheldon.
6 numara, son iki yarışını kazanarak formda olduğunu gösterdi.
Violet 18.
3 numara, daha önceki yarışlarında iyi dereceler elde etmiş olması avantaj sağlıyor. Güzel Günler, 1 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve bu mesafede iyi sonuçlar alabilir.
Road Keezy.
2 numara, son yarışında iyi bir derece elde etti ve jokeyinin katkısıyla bu yarışı kazanabilir. Ponçik Tay, 8 numara, son yarışlarında çıkış hızıyla dikkat çekti, bu mesafede avantaj sağlayabilir. Müşabehet, 9 numara, önceki yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi, bu yarışta da iddialı olabilir. Tatlı Çağ, 5 numara, tecrübeli bir at ve bu mesafede daha önce iyi sonuçlar elde etti.